Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D oyununda buradaki görmüş olduğunuz aslanın yanına nasıl gideriz onu göstereceğim arkadaşlar. Ama onun yanına, o aslanın yanına gidebilmek için bu e, uçan zırh, yani Nefs Guy diye bir e, şey varmış. Ya Nefs Guy diye yazıyor. İşte bu zırhtan olmanız lazım sizde varsa. Arkadaşlar e, bir dakika, bu ne? Heh, açıldı. Bu e, şu bunu da çıkıyordu biliyorsunuz ki. Özgüç T V bunu da çıkmıştı ama ben bunu bugün denerken arkadaşlar bir deneyeyim dedim ve buldum nasıl çıkılacağını. Ama böyle başka bir elbiseyle çıkamıyoruz. Yani sizin süpürgeniz varsa o üç yüz altmış, siz süpürgeyle de çıkabilirsiniz. Yani süpürgeyle yolunu bulup da çıkabilirsiniz. Ama ben bu zırhla yolunu buldum. Arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz ve buradan e, parkurun sonuna kadar bitir, e, bitirmeye çalışıyoruz. Bu arada sesim kötü gelebilir. Sesim kötü geliyorsa gerçekten çok özür dilerim. Arkadaşlar. Evet. Şimdi git gidiyoruz. Orada birazcık kaldı. Ama as, arkadaşlar ben aslanın üstüne çıkamadım. Aslanın üstüne çıkabilmek için süpürgeye ihtiyacımız var. Benim de süpürgem yok arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya geldikten sonra şu yüz T L'mizi alalım. Buraya geldikten sonra buradan bir tane içecek alın arkadaşlar. Bu içecekten alın arkadaşlar ve şuraya şöyle gelin. Bunu için. İçtikten sonra zıplayıp uçun. Evet, yetişmeyecek ama göstereceğim. Şimdi böyle yere inerken tekrar uçun. Ve ta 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 tam arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi aslanın yanına geldik arkadaşlar. Bakar mısınız? Ayaklarının altından geçiyoruz. Evet ama o tepesine çıkamıyorum arkadaşlar. Tepesine ne yapsam da çıkamadım. Siz oraya çıkmak için bir şey bular, bulabilirsiniz. Evet. Böyle gerçekten çok güzel. Bakın.
Ben bu arada onunla ilgili fotoğraf çekmiştim deneme yaparken. Göstereyim. Burada. Bir fotoğraf çektim. Oha, admine bakın. Evet. Bu arada arkadaşlar böyle mesela buraya gelip böyle de fotoğraf çekebilirsiniz ama ben çektiğim için çekmeyeceğim. O yere düşüyordum. Uçtum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bir şey e, söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar yine kıyafetler gelmiş. Bu kıyafetler elmasla satılıyordu. Bu sefer parayla gelmiş. Yani bence almayın. Bu bunlar arkadaşlar yani ben bence bunları da almayın. Çünkü zaten bunları parayla alabilirsiniz. Bunları da elmasla alabilirsiniz. Şu zaten on iki bin T L'lik petten çıkıyor. Benim tavsiyem bu da on bir T L vermeyin bence. Ama siz bilirsiniz. Ve bu admin güçte zırh paketi diye bir paket gelmiş arkadaşlar. Ben en çok şu paketi beğendim. Ben bunu almayı düşünüyorum ama ne yazık ki alamıyorum. <laughs> Elmasla olsa keşke alabilirdim o zaman ya. Elmasla olsa alabilirdim. Tabii elmasım yetseydi. Bu arada ben kararsız kaldım bu ağaç evini mi neo zırhımı alayım diye. Ama büyük ihtimal neo zırhı alırım. Da bilmiyorum. Öyle biriktireceğim ben. Ee, belki de kış güncellemesi gelecek ya arkadaşlar. Belki de onda daha güzel bir şeyler olur. Ben kış güncellemesiyle ilgili fotoğraflar hiç görmedim arkadaşlar. Yani siz e, yani ben zaten görsem size göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi bu arada burada fotoğraf çekerken hiç kimse görünmüyor. Oha! Pet pot açtı. Bir tane pet açtı bu kişi. Kimse artık pet açtı. Kedi çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada niye kimse bana ışınlanmıyor? Bir sürü takipçim oyunda olmasına rağmen hiç kimse bana ışınlanmıyor. Bakar mısınız ya?
Bu arada birkaç kişinin isteğini kabul etmek istiyorum. Ba- bazılarını silip kabul etmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Bonibon, Muhammed Oyunda, Yeliz T V, Blink, Gökkuşağı T V falan. Evet. Çoğu kişi oyunda geliyor ama. Evet. Mesela Duygu arkadaşımız bir kişi bulduk. Ee, Project iki yüz on üçü kabul etmeyeceğim. Çünkü o sahte insanları kandırıyor. Aa, bir dakika. Balen Sertam dokuz yüz on iki. Bir dakika. Bir tane daha Balen Sertam diye biri yok muydu burada? Bana mı öyle geldi? Aa, arkadaşlar yine var. Bakın numarası da dokuz yüz on iki. Bu ne? Nasıl oluyor bu? Aa, neyse. Şimdi ne yap? Kimin isteğini kabul edeyim bilmiyorum ki. yüz kişi istek atmış arkadaşlar. Evet. Rana Droid'da. Arkadaşlar çevrim içi olanlardan birisini kabul edeyim. Ve hiç kimse çevrim içi değil arkadaşlar. Hiç kimse çevrim içi değil. Aa, Yaren. Tamam. Şanslı arkadaşımız Yaren'miş. Yaren çift isteğini kabul edip. Oley, takipçim gelmiş arkadaşlar. Takipçim gelmiş. Onu da kaydediyorum diyelim. Kaydediyorum. Kaydediyorum, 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 kaydediyorum. Böyle video, videoyu uzatmamın sebebi arkadaşlar, böyle biraz sohbet edelim diye arkadaşlar. Çünkü kaç gündür biliyorsunuz ki konuşarak video atmadım ve bu kadar uzun videolar atmadığım için bugün de böyle olsun dedim. Bu arada ben bu petimin adını Papatya koydum. Birkaç e, kişi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ismini Papatya koydum. Aa, Leyla arkadaşımız bir fotoğraf çekiyor. Hemen fotoğrafına katılalım arkadaşımızın. Evet. Şöyle yapsak. Evet. Hadi çek bakalım.
Evet. Çekti galiba. Kesin süs falan yapıyor. Bir dakika hareket edelim. Eğer telefonu bırakırsa çekmemiş demektir. He. Aa, çektin mi? Bir bakalım. Bir bakalım çekmiş mi arkadaşlar? İnşallah çekmiştir. Bu arada burada I, Username diye bir yazıyor ve yüz yirmi üç. Şimdi o kişiye ben istek göndereceğim. O ne? User User Name yüz yirmi üç yüz yirmi üç diye yaz. Oha! Arkadaşlar şuna bakın. Aa, bakar mısınız? Nasıl? Bir dakika, bir tane arkadaşımızı sileceğim ben. Şöyle en altlarda olan. Mesela bu Zeynep arkadaşımızı silelim. Çünkü oyuna girmiyor. Us Username. Arkadaşlar oha. Bir dakika. Ben şu an şaşkınlık içindeyim gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi buradan da Username diye yazıyorum. Username. Numara aa yüz yirmi üç yazıyor. yüz yirmi üç yazdı. Bir dakika. Ne? Ne? Arkadaşlar ne? Sıfır gönderisi de olmasına rağmen yani dört K takipçisi var. Arkadaşlar gizli kişiyi bulduk. P K X D'nin gizli kişisini buldum arkadaşlar. Gizli bir, yani ben nasıl aklıma geldi hiç bilmiyorum. Aa, gizli kişi bulduk. Siz de deneyin bence. Hemen buradan da bakayım, burada mı? Yoksa o da e, isteğimizi hemen kabul mü ediyor? Aa, bir dakika. Şuradan bakacağım.
Siz de istek atsın arkadaşlar gerçekten. Ah, daha kabul etmemiş. Çünkü numarası sıfır sıfır değil. Evet. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.